Merhabalar Türkiye Sektör Haberleri izleyicileri. Ankara Çankaya'da Güneypark Gayrimenkul'ün konuğuyuz ve yanımızda firma sahibi Şahin Adışanlı var. Kendisinden detaylı bilgiler alacağız.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Güneypark Gayrimenkul on yedi yıldır bu sektörde hizmet vermektedir. Ee, amacımız müşterilerimize kaliteli, güvenli hizmet vermek tabii ki. Yani şimdi bizim işimiz e, nakit dolayısıyla e, güvene dayalı bir iş. Ve yanlış güven büyük paralara mal olabilir. Yani öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Onun için e, bizim ilk önceki hedefimiz müşterimize güven vermek, müşterimizin devamını sağlamak, yatırdığı paranın geri dönüşünü sağlamak.
Sayın Şahin Güney He, Sayın Şahin, Güneypark Gayrimenkul olarak müşterilerinize ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Yani öncelikle biz e, bölgemizin yerlisiyiz. Şu anda bulunduğunuz köyün ben yerlisiyim. E, ofisim kendi ofisim. on yedi yıllık bir geçmişimiz var. Yani çok şükür hiçbir bir şeyimize olmamış. Yani müşterilerden bunlara dikkat etmesini isterim. Arsa yatırımcılarından. Yani öncelikle arsa alacakları firmanın, kişinin ofisine, bu işi ne kadar zamandır yaptığına. Yani güvenilirlik çok önemli. Şimdi mesela teknoloji çağındayız. Ee, arsa alırken işte o arsanın bir projesi var mı? Geleceği nedir? Yani etrafında işte blok var mı? Yapı, yapı var mı? Ruhsatı var mı? İmar izni var mı? Bunları bilmesi gerekir. Şimdi teknoloji çağındayız dedim. İnternetten e, girip bunları kolay kolay öğrenebilirler. Vatandaşımız bunlara dikkat etmiyor. Sonra aldanıyor. E, sonuç hüsran oluyor. Yani bizim buradaki e, güvenilirliğimiz bu. Biz buranın yerlisiyiz. Daima buradayız. E, daima da burada olacağız inşallah.
İleriye dönük hedeflerinizden bahseder misiniz?
İleriye dönük hedeflerimiz e, tabii ki bizim bölgemizde çok büyük projeler var. Sayın Başbakanımızın, e, Melih Gökçek'in, Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, internette de açıklamış, açıkladığı gibi Büyükşehir Belediyesi'nin sitesinde de okuyabilirler e, seyircilerimiz. Yani burada vatandaşımıza, müşterimize yatırımlarını büyük e, kar olarak geri dönmesini istiyoruz biz. Ya bizim görevimiz yatırım danışmanlığı. Yani bize güvenip gelen insanların yatırdığı paraları birse on olsun. Bizim işimiz bu. Ha bizim e, ileri dönük amacımız buradaki projeler hayata geçtiği zaman e, ben buranın yerlisiyim demiştim daha önce. Yani kendi arazimize birlikte müşterilerimizin arazilerini hep birlikte değerlendirmek. Yani benim hedefim bu. E, inşaat. Yani
Biraz daha yaptığınız projelerden ve özelliklerinden bahseder misiniz?
Yani buradaki projeler gerçekten çok e, güzel ve büyük projeler. Hayata geçtiği zaman burada arsa sahibi olan insanların geleceği büyük ihtimalle e, çok çok iyi olacak. Şunu söyleyeyim. Türkiye'nin her yerinde burada arsası olan vatandaşlarımız var. Ee, onları arayıp işte buradaki arsaların projesi olmadığını, ne bileyim işte istimlak olacağını, izale olacağını söyleyip yani haksız yoldan insanların arsalarını almaya uğraşan bir takım gruplar var. Yani bunlara dikkat etsinler. Ve bu bölge şu anda Çankaya'nın sıkıştırılmış bir bölgesi. Yeni yeni daha e, atlama yapmaya başladı. Buradan başka da zaten Çankaya'nın büyüyeceği bir köy yok. Üç tane köy var. Mühye Köyü, Karataş Köyü, Yakup Abdal Köyü. Zaten bu projelerin birçoğunda Melih Gökçek Sayın Baş Başkanımız açıkladı. Şu an Güneypark başlamış durumda. Vadi projesi ikinci etapta birleşip devam edecek. Ee, yine onu başkanımız açıkladı. Kanalla Eymir Gölü'nden, Mogan'dan itibaren Mamak'a kadar birleştirip işte gondol sehpaları falan. Yani projeler inanılmaz. Çok güzel projeler var. Yani vatandaşımızın yatırım yapmayı düşünen arsa üzerine özellikle buraya davet ederim. Bir araştırsınlar, bir gelsinler, bir görsünler.
Son olarak seyircilerimize iletmek istediğiniz mesajlarınız nelerdir?
Ee, ben kendi mesleğimle ilgili bir mesaj vermek istiyorum. Az önce de söyledim. Yani bu arsa işi, gayrimenkul işi yani her her halükarda bir iş değil. Yatırım az bir yatırım değil. Dikkat etsinler. Yani internetten baksınlar veya e, tavsiye üzerine gitsinler. Güvenilir bir firmayla iş yapsınlar. Ya ben hep şunu söylerim. Benim mesleğim emlak işi, doktor işi ve muhasebecilik. Yani bu üç sektörün hatası insanın hayatını bitirir. Dikkat etsinler. Diyeceğim bu.